Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Çağrı var. Brawl Stars daha iyi. Değil bir kere. Allah. Ama onun kendi fikri, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Birinci çekim başla. Hadi. Çağrı. Çağrı. Ya bu bildiğin takas yapıyor şu anda. Birinci çekim başla. Video oyunundasın şu an. Başladı. Yani şov başlıyor. Şov baş... Şov başlıyor. Başlıyor, şov başladı. Tamam. Nereye gidiyoruz? Bana bir çıkarıyor. Kesin yine kaybolacağız. Bak o bir yere gidiyor, ben de peşinden gidiyorum, sonra şu oluyor. Aynı yere gidemiyoruz. Çok saçma bir şey. Bu arada yarın yirmi üç Nisan. Hepinizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun diyorum. Evet, devam et. Bu arada bana böyle seçmek çok sürüyor. Mesela şu an aynı dünyada değiliz biz. Gideyim şuna. Mesela Maya çevrim içi şu anda ama dünyası dolu, gidemiyorum maalesef. Keşke bana gelse umuduyla şey yapıyorum aslında ama gelmiyor. Göremiyorum Maya'yı. Hediye veremiyorum. O yüzden bir tık sinirim bozuluyor. Yani böyle arkadaşlarımla video çekiyorum o yüzden. Genelde İnci ile çekiyordum. Bu sefer de bununla olsun dedim. Şu Jojo'yla. Da arayarak şey yapabiliriz. Ama yapmayacağım. Şu başlıyor. Başladı bile, başladı. Başladı başladı. Başladı. Evet. Evet. Şov başlıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Ne yapıyoruz? Halay mı çekiyoruz biz? Ne yapıyoruz yazayım? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ya sen niye bebeksin? Düşünüyor. Ne yap? Allah'ım ya. Bir dakika, ben de bebek olayım bari. Kıyafet olarak olmayacağım, buradan olacağım. Hmm, bunun giydiği şey etek bu arada. Yani bunun pantolon olan değil, etek. Ve böyle dans etmiyor.
Bakın etek. Çok komik duruyor. Neyse hadi. Ne yapalım? Monster Lab'e girelim. Gel. Gir. Ya nerede kaka yapacağım? Ya git. Ya git git. Gir gir girsene. Ya girsene. Ha. Zırhımı giy. Şöyle girelim. Hmm, benim zırhım var da giymeyeceğim. Giymeyeceğim işte. Bunu da <coughs> pek gerek duymuyorum. Yalnız benim tüm videolarımın saat dokuz, dokuz buçukta falan olması. Ya bunun yüzünden bebek oldum. Şimdi doğru düzgün şey yapamayacağım. Halay çeke çeke mi gitsem? Evet böyle yapacağım. Yine başladı bunun şarkısı ya. Bak aynı yerlere gitmiyorum. Tamam sen oraya git ben buraya git. Nereye gidiyorsun? Tamam ben de buraya gidiyorum. Du, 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 du. Ya ben böyle konuşuyorum da sanki beni duyuyor. Kawaii. Ya gitmiş. Herkes ölmüş mü biz mi kaldık? Ama iki kişiyiz biz. İki kişi nasıl yapalım bunu? Ya niye öldün? Niye öldün? Ben de öleyim o zaman. Dur. Biz iki kişi nasıl yapalım Allah aşkına? Kakawa kawaii. Ya ben buralardan bir milyon kere geçtim. Aynı yerden geçiyorum sürekli. Daha yüz kırk bir saniye var. Yani ben çıkayım şundan. O çıkmıştır çünkü. Neredesin? Neredesin? Dünyamdasın. Ha burada. Hoy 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 hoy. Ben bunun sesini niye Niye önümde böyle duruyor? Ne yapıyoruz?
Bir dakika, ben şu Maya'ya bir gitmeye çalışayım tekrar. Tekrar tekrar. Ya hayat. Ne yapıyoruz? Hı? Ya girme dibime girme. Dans mı ediyoruz? Niye dans ediyoruz? Ezan okunuyor. Allah'ım inşallah herkesin dilekleri gerçekten. Neden? Neden? Neden dans? Neden dans edelim? Bilmiyorum diyecek. Mol molezan var da veremem maalesef. Anlamadım ben. Neyse, sadık dost takas isteği atayım. Bari efsanevi mi varsa? Şu mavi kirpi vereyim. Hediye olarak şey yapayım sana bir. Ya. Ya dedi ki dedi ki yaygın petim kalmadı sayende dedi. Bir bu kalmış. Onu da verdi. Bu dün de seviye atlıyordu. Bir de niye bu dans? Ne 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 ne. Bir de biz niye dans ediyoruz, ezan okunuyor. Bir dakika, benim evime gidelim. Atla. Şu göründe git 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 git. Gir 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 bas gaza bas gaza. Niye niye gözüm parlıyor? Arabayı çok mu beğendim? Ben bunu kodla aldım. Bak, bura benim evim. Beğenmiştim. Daha önce beğenmiş. Ya ama üst katı yapamadım. Şimdi büyüyecek. Kesin. Hmm, niye yılbaşı e, saklamaç? What? Yok. Bilmiyorum. Ee, tamam da kaça kadar sayıyorsun? Ya beni görüyor, ben biliyorum. Şu an beni görüyor mesela. Mesela ben buradan balkona çıkabilirim. Sayılıyor. Sonuçta evin içi yani. Ben buradan böyle balkona çıkıp böyle arkalara gidip burada durabilirim. Çünkü orası da ev. Yani burada duruyorum ama onu göremeyeceğim.
Ben ne yapsam ki? Ben bir de küçüğüm. Ben nasıl bulacak? Sonra kaybolacağız. Ben o sırada buradan birilerine Maya'ya tekrar gitmeye çalışacağım. Ka ka kawaii. Ya Maya gel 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 gel. Ya Maya. dört beş altı yedi sekiz dokuz. Maya. Hadi kıyamadım, içeri mi girsem? Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Gitti ya. Merhaba. Nereye gitti? Tövbe estağfurullah. Neredesin? Kedi diyor. Nerede olduğunu bulamadım. Neredesin be? Lolo ya. Neredesin? Beni çileden çıkarma çağır. Ya çık. Ben çok komik görünüyorum. Evimi beğeniyor. Yay, evimi beğenmiş. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nerede olduğunu bulamadım. Neredesin be? Lolo ya. Neredesin? Beni çileden çıkarma çağır. Ya çık. Ben çok komik görünüyorum. Evimi beğeniyor. Yay, evimi beğenmiş. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Çağrı var. Brawl Stars daha iyi. Değil bir kere. Allah. Ama onun kendi fikri, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Birinci çekim başla.
Hadi. Çağrı. Çağrı. Ya bu bildiğin takas yapıyor şu anda. Birinci çekim başla. Video oyunundasın şu an. Başladı. Yani şov başlıyor. Şov baş... Şov başlıyor. Başlıyor, şov başladı. Tamam. Nereye gidiyoruz? Bana bir çıkarıyor. Kesin yine kaybolacağız. Bak o bir yere gidiyor, ben de peşinden gidiyorum, sonra şu oluyor. Aynı yere gidemiyoruz. Çok saçma bir şey. Bu arada yarın yirmi üç Nisan. Hepinizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun diyorum. Evet, devam et. Bu arada bana böyle seçenek çok sürüyor. Mesela şu an aynı dünyada değiliz biz. Gideyim şuna. Mesela Maya çevrim içi şu anda ama dünyası dolu, gidemiyorum maalesef. Keşke bana gelse umuduyla şey yapıyorum aslında ama gelmiyor. Göremiyorum Maya'yı. Hediye veremiyorum. O yüzden bir tık sinirim bozuluyor. Yani böyle arkadaşlarımla video çekiyorum o yüzden. Genelde İnci ile çekiyordum. Bu sefer de bununla olsun dedim. Şu Jojo'yla. Arayarak şey yapabiliriz. Ama yapmayacağım. Şov başlıyor. Başladı bile, başladı. Başladı başladı. Başladı. Evet. Evet. Şov başlıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Ne yapıyoruz? Halay mı çekiyoruz biz? Ne yapıyoruz yazayım? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ya sen niye bebeksin? Düşünüyor. Ne yap? Allah'ım ya. Bir dakika, ben de bebek olayım bari. Kıyafet olarak olmayacağım, buradan olacağım. Hmm, bunun giydiği şey etek bu arada. Yani bunun pantolon olan değil, etek. Ve böyle dans etmiyor. Bakın etek. Çok komik duruyor. Neyse hadi. Ne yapalım? Monster Lab'e girelim. Gel. Gir. Ya nerede kaka yapacağım? Ya git.
Ya git git. Gir gir girsene. Ya girsene. Ha. Zırhını giy. Şöyle girelim. Hmm, benim zırhım var da giymeyeceğim. Giymeyeceğim işte. Bunu da <coughs> pek gerek duymuyorum. Yalnız benim tüm videolarımın saat dokuz, dokuz buçukta falan olması. Ya bunun yüzünden bebek oldum. Şimdi doğru düzgün şey yapamayacağım. Halay çeke çeke mi gitsem? Evet böyle yapacağım. Yine başladı bunun şarkısı ya. Bak aynı yerlere gitmiyor. Tamam sen oraya git ben buraya git. Nereye gidiyorsun? Tamam ben de buraya gidiyorum. Du, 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 du. Ya ben böyle konuşuyorum da sanki beni duyuyor. Kawaii. Ya gitmiş. Herkes ölmüş mü biz mi kaldık? Ama İki kişiyiz biz. İki kişi nasıl yapalım bunu? Ya niye öldüler? Niye öldüm? Ben de öleyim o zaman. Dur. Biz iki kişi nasıl yapalım Allah aşkına? Kakawa kawaii. Ya ben buralardan milyon kere geçtim. Aynı yerden geçiyorum sürekli. Daha yüz kırk bir saniye var. Yani ben çıkayım şundan. O çıkmıştır çünkü. Neredesin? Neredesin? Dünyamdasın. Ha burada. Hoy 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 hoy. Ben bunun sesini niye Niye önümde böyle duruyor? Ne yapıyoruz? Bir dakika ben şu Maya'ya bir gitmeye çalışayım tekrar. Tekrar tekrar.
Ya hayat. Ne yapıyoruz? Hı? Ya girme dibime girme. Dans mı ediyoruz? Niye dans ediyoruz? Ezan oku. Allah'ım inşallah herkesin dilekleri gerçekten. Neden? Neden? Neden dans? Neden dans edelim? Bilmiyorum diyecek. Mol molezan var da veremem maalesef. Anlamadım ben. Neyse sadık dost takas isteği atayım. Bari efsanevi mi varsa? Şu mavi kirpi vereyim. Hediye olarak şey yapayım sana bir. Ya. Ya dedi ki dedi ki yaygın petim kalmadı sayende dedi. Bir bu kalmış. Onu da verdi. Bu dün de seviye atlıyordu. Bir de niye bu dans? Ne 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 ne. Bir de biz niye dans ediyoruz, ezan okunuyor. Bir dakika, benim evime gidelim. Atla. Şu göründe git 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 git. Gir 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 bas gaza bas gaza. Niye niye gözüm parlıyor? Arabayı çok mu beğendim? Ben bunu kodla aldım. Bak, bura benim evim. Beğenmiş tam. Daha önce beğenmiş. Ya ama üst katı yapamadım. Şimdi görecek. Kesin. Hmm, niye yılbaşı e, saklamaç? What? Yok. Bilmiyorum. Ee, tamam da kaça kadar sayıyorsun? Ya beni görüyor, ben biliyorum. Şu an beni görüyor mesela. Mesela ben buradan balkona çıkabilirim. Sayılıyor. Sonuçta evin içi yani. Ben buradan böyle balkona çıkıp böyle arkalara gidip burada durabilirim. Çünkü orası da ev. Yani burada duruyorum ama onu göremeyeceğim. Ben ne yapsam ki? Ben bir de küçüğüm. Ben nasıl bulacak? Sonra kaybolacağız. Ben o sırada buradan birilerine Maya'ya tekrar gitmeye çalışacağım.
Ka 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 kawaii. Ya Maya gel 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 gel. Ya Maya. dört beş altı yedi sekiz dokuz. Maya. Hadi kıyamadım, içeri mi girsem? Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Gitti ya. Merhaba. Nereye gitti? Tövbe estağfurullah. Neredesin? Yedi diyor. Nerede olduğunu bulamadım. Neredesin be? Lolo ya. Neredesin? Benim çileden çıkmam çağır. Yok çık. Ben çok komik görünüyorum. Evimi beğeniyor. Yay, evimi beğenmiş. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çiğ.